Kanalımdan herkese sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi puf puf kabaran pratik şekil verme yöntemiyle yumuşacık pamuk poğaçalar yapacağız. Şekli, lezzeti, yumuşaklığı pastane poğaçası tadında harika bir tarif. Bu tarifi kaçırmayın derim. Tarifimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Buyurun hemen geçelim tarifimize. Öncelikle kabıma iki su bardağı ılık süt alıyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz milimlik klasik su bardağı. bir su bardağı da ılık su ekliyorum. beş tatlı kaşığı şekerim var, onu da ekledim. iki yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Kuru mayanız yoksa bir paket yaş maya da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane de yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağız. Yavaş yavaş unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Bir tatlı kaşığı da mahlep koyuyorum. Mahlep poğaçamızın biraz pastane tadında olmasını sağlıyor. Eğer yoksa koymayabilirsiniz. Biraz daha un ekleyip bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Tuzu una karıştıralım. Direkt mayaya temas ettirmeyelim. Daha sonra tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ele hafif yapışan yumuşak bir hamur elde edelim. Bu arada malzeme listemi videomun altındaki açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Püf noktalarına dikkat edildiği zaman yumuşacık pamuk gibi bir poğaça oluyor. Dediğim gibi ele hafif yapışan yumuşak bir hamur olacak. İyice yoğurdum hamurumu. Biraz da tezgahıma alıp tezgahımda yoğurmak istiyorum. Çok yapışırsa hafif unlayın. Tezgaha yapışmayacak dereceye gelene kadar yoğuracağım.
Bu kadar yeterli. Kabıma tekrar aldım. Kabımın kapağını kapatıp yarım saat ya da kırk dakika bekletelim. Ben yarım saat dinlendirdim. Ilık bir ortamda olursa daha çabuk kabarır. Hamurum gördüğünüz gibi kabardı. Küçük bir tabağa biraz sıvı yağ aldım. Elimi yağa batırarak hamuruma biraz daha yoğuruyorum. Havasını aldırıyorum. Hamuru biraz da tezgahımda yoğurdum. Şimdi bezelere ayıracağım. Yine avucumun içini yağladım. Hamurumun kenarından avucumla tutarak parmaklarımın arasına sıkıştırarak bezeler oluşturuyorum. Bu kolay bir yöntem. Başta biraz zorlanabilirsiniz ama alışınca hemen yapıyorsunuz. Elinize çok yapışırsa elinizi yağlamayı unutmayın. Hem çabuk beze oluyor hem de eşit şekilde bezeleri yapabiliyorsunuz. Siz isterseniz hamurunuzu önce dörde kesip daha sonra küçük bezelere kesebilirsiniz. Ayırdığım bezelerimi şimdi biraz da yuvarlıyorum pürüzsüz hale gelmesi için. Bezeler birbirine çok yakın olmasın. Çünkü bezelerimizin hepsini birden açıp hepsine iç koyduktan sonra teker teker kapatacağız. Bu yöntemle çabuk şekil verip hemen tepsimize dizeceğiz. Bezelerimin hepsini hazırladım. Şimdi sağ elimin baş parmağımın yan tarafını ve alt kısmını yağlıyorum. Bezelerimin üzerine tek tek ortalarına çukur açıyorum. Bezemi önce öne, daha sonra ileriye doğru ittiriyorum gördüğünüz gibi. Arada bir yine yağlamayı unutmayın elinizi. Bu şekilde poğaçalarımızı hemen şekillendiriyoruz. Elimizde tek tek açmamıza gerek kalmıyor. Ve pastane şeklini vermiş oluyoruz. Yaptıkça elinizde alışacak. Poğaçalarınızı bu şekilde hemencecik şekillendireceksiniz. Üstelik bu şekilde yaptığınız zaman daha puf puf ve yumuşak oluyor. Çok ince açmadığınız için. Ben iç harcı için beyaz peyniri biraz pul biber ve kuru nane ile karıştırdım. Siz isterseniz çökelek ya da haşlanmış patates kullanabilirsiniz. Poğaçalarımızın içini tatlı kaşıkla iç harcından dolduralım. Biraz bastırarak doldurursanız daha çok alır.
İçine zeytin ya da kaşar peyniri de yapabilirsiniz. Verdiğim ölçülerle yaklaşık iki tepsi poğaça çıkıyor. İsterseniz bir tepsisini, eğer derin dondurucunuz büyükse tepsiye dizerek üzerine streç geçirip derin dondurucuya kaldırın. İstediğiniz zaman çıkartıp oda sıcaklığına gelince yumurta sarısını sürüp pişirebilirsiniz. Yine pamuk gibi yumuşacık oluyor. Ya da şimdi pişirdikten sonra tazeyken derin dondurucuya kaldırırsanız yine daha sonra çıkardığınızda pamuk gibi yumuşacık oluyor. Şimdi ben poğaçalarımı kapatmaya başladım. Parmağımın yan tarafını yine yağlıyorum. Uç tarafından öne doğru kapatıp parmağımla şekil veriyorum. Gerçekten hem kolay hem de zevkli bir yöntem. Denemenizi öneririm. Bütün poğaçalarımı kapattım ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizdim. Bana yumurta sarısı az geldi. O yüzden bir tane daha yumurtanın sarısını aldım. Siz isterseniz yumurta sarısını birazcık sıvı yağla inceltebilirsiniz. Poğaçalarımın hepsine sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra poğaçalarımı on beş dakikada tepside mayalandırdım. Bu arada fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. İyice ısındı. Poğaçalarımın altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalarım nar gibi kızardı. on on beş dakika oldu çıkaralı. Biraz ılıdılar. İlk çıkardığınızda hafif sertlik olabilir. Daha sonra yumuşacık pamuk gibi oluyor. İnanın pastane poğaçalarından daha lezzetli ve daha yumuşak, daha güzel oluyor. Sizin için dokusuna da bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bastırınca tekrar aynı şeklini alıyor. Yumuşacık, pamuk gibi. İçini de açalım. Çok da güzel pişmiş. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.